Arkadaşlar merhabalar. Bugün sosyal bilgiler dersinde birey ve toplum olan ilk ünitemizi işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz insanlar olarak ikili ilişkilerde veya daha çok ilişkilerde, çoklu ilişkilerde iletişim kurarak anlaşırız. Bir bilgiyi, bir ihtiyacımızı veya tecrübemizi başkalarına aktarma veya başkalarından alma eylemine biz iletişim deriz. Genel bir tanımına bakalım önce. Duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkalarına aktarılmasına iletişim denir. Çevremizdeki olup bitenleri anlamak ve kendimizi çevremizdekilere anlatabilmek için iletişim kurarız. İletişim kurmanın birden çok yolu vardır ve iletişimimizi sağlayan çok sayıda araç mevcuttur. Biliyorsunuz insanlar iletişim kurarak ilkel toplumlardan itibaren bir iletişim serüveni ortaya çıkmıştır. Bu gerek duvar yazısı da bir iletişim biçimidir. Gerek işte sanayi inkılabı da olsun, o da bir iletişim. Başka ülkelere gidip çeşitli faaliyetlerde bulunmak hep bir iletişim olmuş. En basite indirgersek konuşma bile bir iletişim, konuşma en temelinde bir iletişim biçimidir. Devam edelim. Kullandığımız yöntem ve araçlara göre iletişim şekilleri üçe ayrılır arkadaşlar. Bizim en çok yaygın olarak kullandığımız şey sözlü iletişim. Sözlü iletişimde konuşmalar, yüz yüze görüşmeler ve toplantılardaki konuşmalar yer almakta. Şimdi konuşmalar dediğimiz zaman günlük hayatımızda, okulda, sokakta, bir markette, pazarda veya iş toplantılarında her yerde en üst düzeyden, en üst düzey yöneticilerden normal sokaktaki insanlara kadar herkes iletişim halinde bulunmak zorunda. Çünkü bir iletişim olmadığı zaman o toplumun ilerlemesi mümkün değil. Yüz yüze görüşmelerde ise atıyorum bir toplantı, bir iş görüşmesine yüz yüze mi katıldığınızda daha iyi olur? Yani yoksa sadece CV gönderip işte özgeçmişini gönderip sana geri dönmesini beklemek mi? Tabii ki de yüz yüze görüşmek her zaman en etkili iletişim araçlarından biridir. Çünkü yüz yüze görüştüğünüz zaman insanlara duygularınızı ifade etmeniz ve duygularınızı ifade ettiğinizde karşıdan gelen tepkileri Görebilmeniz, gözlemleyebilmeniz açısından sözlü iletişim en önemlilerinden birisidir. Diğer bir iletişim yöntemi ise yazılı iletişim. Yazılı iletişimde mektup, faks, e-posta. Şimdi daha önceleri e-posta yokken bizim kullandığımız, yani ben yetişebildim, siz yetiştiniz mi bilmiyorum ama mektup yazma vardı. Mektup yazma işi eskiden çok yaygındı. Teknoloji bu kadar gelişmemişken, bu kadar çok her şey hızlıca tüketilmemişken mektup çok değerli bir şeydi. Siz yazarsınız, postaneye götürürsünüz, pul yapıştırırsınız üstüne ve istediğiniz kişiye giderdi mektup. Ama bir gitmesi biraz uzun sürerdi tabii ki. Hatta yakın yer mesela şu bizim bu Niğde'de bulunuyoruz. Niğde'den atıyorum Kayseri'ye bir günde giderse mektup, işte İstanbul'a bir haftada mesela ulaşabilirdi. Öyle bir iletişim şeyi vardı. Hatta mektup arkadaşlıkları bile olurdu eskiden. Tabii ben onunla yetişemedim. Fax da aynı mektup şeklinde ama bu daha uzun. Böyle eski fax numaraları da olur. Telefon numaraları da olur. Fax numaraları bir fax makinesi aracılığıyla gönderdiğiniz veriyi uzun bir şekilde bilgiler arasında kurumlar arasında iletişimi sağlar. Tabii bu daha ilerleyen süreçlerde olmuştur. En sona geldiğimizde ise e-posta. E-posta artık tüm şu kullandığımız bilgisayarda, telefonda, akıllı saatlerde bile artık e-posta <clears throat> affedersiniz, istediğiniz yerde yollayabiliyorsunuz. Bir diğer iletişim aracı ise, yöntemi ise sözsüz iletişim. Bu az önce sözlü iletişimde yüz yüze görüşmelerde bahsettiğim beden hareketleri, jest ve mimikler, fiziksel görüntü ve kıyafetler. Şimdi bir beden hareketleriniz, işte sizin karşı konuşmacıya verdiğiniz tepki, iletişim halinde bulunduğunuz kişilere karşı yaptığınız tavırlar, giyim kuşamınız, saçınızın şekli, taranmış mı, taranmamış mı, işte sakalınız, rujunuz, makyajınız, atıyorum. Ya iyi temiz giyinimli olmak her zaman bir artıdır toplumlarda. Bu da bir sözsüz iletişim. Yani sana değer veriyorum mesela. Sana değer veriyorum ve tertemiz şu anda karşındayım, giyindim gibi. Jest ve mimikler de aynı şekilde öyle. Sana gülerek konuşuyorsam seni demek ki sana kanım ısındı gibi. Veya eleştiri yapıyorsam biraz daha böyle değil mi? Kaşlarım çatık, böyle şey gibi bakarım. İşte pek tatmin olmamış şekilde bakarım.
Bu da sözsüz iletişime girer. Yani bu üçü de insanın iletişim ağında yapması gereken, yani yaptığı daha doğrusu tümünü kapsamaktadır arkadaşlar. Bu bir bütündür iletişim olarak. Diğer bir slaytımıza bakalım. Şimdi iletişimi olumsuz etkileyen faktörler vardır. Bu faktörleri ikiye ayırırız. Konuşmacıdan kaynaklı faktörler, sorunlar, bir de dinleyiciden. Şimdi konuşmacıdan kaynaklı sorunlara bakalım. Şimdi bir konuşmacı konuşmasını yaparken eğer ki iyi hazırlanmamış bir konuşma metniyle bunu sunarsa karşıdakinin hem güvenini hem inandırıcılığını, karşıdakine hem güvenilirliğini hem de inandırıcılığını yitirmiş olur. Ve sizin karşıdakini ikna kabiliyetiniz oldukça düşük seviyeye gelir. Eksik bilgi ve mesaj verme, konuşmanızda doğru, yanlış ve eksik bilgilerin olması yine az önce söylediğim gibi konuşmanızın devamında, sonucunda size gelen tepkileri olumsuz yöne çekecektir. Yanlış anlaşılmaya neden olacak ifadeler kullanma, bu da uygunsuz kelimelere veya başkasının yanlış anlayabileceği kelimeleri kullanmak sizin konuşmanızı olumsuz yönde etkileyen bir diğer faktörlerden birisidir. Bir diğeri ise aynı ses tonunda ile sıkıcı konuşma. Düşünsenize sürekli upuzun bir yazıyı dümdüz okuyorum. Size dümdüz ders anlatıyorum. Öyle düşünün. Hiçbir şekilde yükselip, hiçbir şekilde alçalmıyor sesim. Böyle bir dümdüz anlatımla sizi hem sıkarım hem de size anlatmak istediğimi kolay bir şekilde size geçiremem. Siz de bu dinleme alışkanlığını edinemeden topluma karışmış olursunuz. Bir diğer madde dinleyiciye karşı ön yargılı olma. Sizin eğitim seviyenizin daha altında bir toplulukla karşılaştığınız zaman, hissettiğiniz zaman şunu diyebilirsiniz mesela, atıyorum. Ah işte bunlara mı anlatacağım, bunlara mı konuşacağım gibi bir yargıya, ön yargıya kapılabiliriz. Halbuki bunu bilemeyiz ki o kendi eğitimimizden daha aşağıda eğitimli olan bir topluluğun dinlenme oranı belki daha yüksek ve anlama oranı daha yüksek olabilir. Ve size gösterdikleri saygı daha da yüksek olabilir. Bu değişir.
Karşıyla ön yargıyla yaklaşırsanız hem sizin anlatacağınız konuyu hem konuşma biçiminizi etkileyecektir. Psikolojik olarak siz demoralize olmuş bir şekilde insanlarla iletişim haline geçeceksiniz ki bu da aynen ayna görevi görür arkadaşlar. Siz kendinizi nasıl gösterirseniz karşı tarafa, nasıl ifade ederseniz, ki istisnaları bir kenara koyuyorum. Bunları anlamayanlar da olacaktır elbette hayatınızda. Ancak nasıl bir şekilde görmek istiyorsanız tepkinizi siz ona gülerek yaklaşırsanız karşıdakine geçecektir bu gülmeniz. Bulaşıcıdır yani gülmek. Evet. Dinleyicinin seviyesine uygun konuşmama. Şimdi burada 3. sınıf öğrencisine atıyorum, siz 3. sınıf öğrencisi olun. 3. sınıf öğrencisiyseniz ben size üniversite akademik diliyle bir şeyleri anlatma veya hiç bilmediğiniz teorileri, kelimeleri farklı manalarda dolandıra dolandıra anlatsam. Ne siz anlamış olursunuz ne ben anlattığımdan tatmin olurum. Ya da ben tatmin olabilirim anlattığımdan çünkü ben anlıyorum ama sizin bana karşı verdiğiniz tepkilerinizle ben bu sefer konuşmanın sonunda demoralize olmuş olacağım ve etkili bir iletişim olamayacak aramızda. Bir diğer sorun ise dinleyiciden kaynaklı sorunlar. Şimdi konuyu anlatıyor konuşmacı veya bir sunu yapıyor ama siz dikkatinizi çevrenizdeki objelere veya işte konuşmacının saçına, giyimine, yani dikkatinizi başka yerlere verirseniz hem baştan başta olan konu bütünlüğünü kaybedersiniz hem de anlayabileceğiniz şeyler çok azalır ve sıkılırsınız. Bilgi eksikliği oluşur. Yani konular arası bağlantı kuramadığınız zaman başta bahsedilen konuyla sondaki bahseden konuyu birleştirirseniz ama aradaki o boşluklar, aradaki o kopukluklar sizin konuyu yanlış anlamanıza yol açabilir. Ön yargılı dinleme. İşte biz bir konu anlatıyoruz ama ben bunu zaten biliyorum gibi. Ya da bunu öğrenmemize ne gerek var? Hocam bu işe yarar mı? Şimdi böyle böyle ön yargılarla girersek hepimiz yapıyoruz günlük hayatta. Böyle yaptığımız zaman hiçbir şekilde yine öğrenemeyiz. Ön yargılı dinleme öğrenmeden uzaklaşmanın en önemli yoludur. Yani ön yargıyla katılırsanız zaten baştan %70-80 o konuya kapatıyorsunuz kendinizi. Geri bildirim yapmama.
Anladığınızı ifade etme biçimi. Eğer anladığınızı ifade etme biçimini, ifade etme şeklini kısıtlarsanız sizin öğrenmenizde yine zararlı bir şekilde olacaktır. Zararlı olacaktır. Yetersiz algılama, yanlış yorumlama. Konunun asıl anlatılmak istenen konunun özünün anlaşılmaması veya sadece istenilen yerlerin algılanması. Bunun da daha sonra konuşmacının konuşması bittikten sonra veya sunusu bittikten sonra yanlış yorumlamayla yanlış bilgi alışverişi, yanlış bilgi iletimi olacaktır. Siz o yanlış bilgiyi, kendi yorumladığınız yanlış bilgiyi başkasına yanlış bir şekilde ifade edeceksinizdir. Böylece bir bilgi kirliliği oluşacaktır. Ve soru sormama. Bizim kendi öğrencilerimizde de var bu, biliyorsunuz. Anlamadığınızı sorun derler hocalar hep. Soru sormamak sizin soruyu anlamamak daha doğrusu, konuyu anlamamak sizin bir eksikliğiniz değil. Veya başka toplumda herhangi birinin ya da konuşmama ya da bilmiyormuş gibi davranmama. Bilmiyormuş gibi davranın ki o ne olduğunu bir öğrenin. Soru sormamak da bunlardan birisiydi. Şimdi olumlu iletişimde dikkat etmemiz gereken durumlar vardı. Şimdi biriyle bir ikili ilişki, konuşma, iletişim kuruyorsak, konuşurken karşımızdaki insanı başkalarıyla kıyaslamamalıyız. Çünkü herkesin yetiştirilme tarzı, bulunduğu çevre, aldığı eğitim kişiden kişiye farklılık göstermekte. Anlatmak istediklerimizi çok açık bir dille ifade etmek gerekir. Sade, yalın, dolandırmadan, anlaşılır bir biçimde net şekilde söylemek gerekir. Ve buna ek olarak da sizin etkili bir iletişimde sizin kelimelerinizin gücünü arttıracak şeyin bir tanesi de az önce bahsettiğim gibi beden dilini etkili bir şekilde kullanmak. İşte açıklama yaparken işte ellerimizi yana doğru açma gibi veya bir şeyden bahsederken örneklemde bulunmak gibi ve göz temasını asla kaçırmamak gibi. Ve insanları yargılamadan konuşmak ve dinlemek, yine bahsettiğimiz gibi. Bir de empati kurmak. Empati neydi? Kendinizi başkasının yerine koyma. Çünkü siz onun gözünden bakarsanız nasıl bir eleştiriye maruz kalındığını tahmin edebilirsiniz.
Etkili iletişim kişinin gelişimine katkı sağladığı gibi topluma da uyum sağlamasını da etkiler. İletişimde konuşmak kadar dinlemek de önemli biliyorsunuz. İnsanlar arasındaki iletişimsizliğin birçoğu dinlememekten kaynaklanıyor. Hepimizin bir yarası. Olumlu iletişimi etkileyen faktörler. Ön yargılı olmak. Az önce bahsettim. Ön yargıyla yaklaşmamak gerekir. Emir vererek konuşma. Neden öyle yapmadın? Şu suyu ver. Anlamıyorsun. Gel gibi böyle sert ifadeler, emir vererek konuşmak insanı baştan irite eder. İnsanların ifadelerini önemsememek. Ya sen ne anlatıyorsun? Ya bu çocuk daha ne bilir? Ama kimden ne öğreneceğimizi asla bilemeyiz. Gelişen ve evrilen bir toplumun içinde yer alıyoruz. Bundan dolayı da kimden ne öğreneceğimizi asla kestiremeyiz. İnsanları başkalarıyla kıyaslamak, az önce söyledim. Suçlayıcı ifadeler kullanmak. Bu hem insanın karakterine zarar verir, hem aranızdaki iletişimi oldukça zedeler. İnsanların dış görünümüyle alay etmek. Ne yazık ki toplumda çok fazla rastladığımız şey. Dış görünüşle alay etmek zaten bulunduğumuz din itibariyle de çok büyük günah. Hani o işin o boyutuna bakarsak da. İnsanların dış görünümüyle alay etmek kişinin hiçbir şeyi kalmamıştır ki dalga geçiyor. Çünkü atıyorum bilgisiyle onu dövemeyeceğini biliyor. Veya gücüyle dövemeyeceğini biliyor atıyorum. Şiddet hayır. Ama en son dış görünüş alay ediyor. O kadar yanlış. Empati kişinin kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamaya çalışmasına empati denir. Sen dili. Kişiler arasında ilişkilerde yargılayıcı, suçlayıcı sözlerin kullanıldığı iletişimi olumsuz etkileyen duruma sen dili denir. Yani neden ödevini yapmadın? <laughs> Bizim çok söylediğimiz gibi. Ama biz daha çok neden ödevini yapmıyorsun? Ödevini yapmaman beni çok üzer gibi yapıyoruz aslında. Bu daha etkili oluyor. Ben dili. Dün akşam neredeydin sen? Sen dili. Ben dili ise kişinin kendi duygu ve düşüncelerini ifade ederek iletişim kurduğu ve iletişimi olumlu etkileyen duruma ben dili denir. Yani seni görmeyince merak ettim. Bu konuda sana hak veriyorum gibi.
Sen dilinin özellikleri senle başlar veya senle biter. Yargılayıcı, eleştirici ve suçlayıcı olabilir. Öfke ve kızgınlık duyguları taşıyabilir. Emredici olabilir. Ama ben dilinin özellikleri benle başlar, benle biter. Bireyin duygu ve düşüncelerini ortaya koyar. Anlaşmazlıkları azaltır, konuşan kişiyi rahatlatır. Şimdi geçmişten günümüze iletişim araçları vardı. İlkel insanlar gördüğünüz gibi dumanla, daha sonra posta güvercinleriyle, daha sonra telgraf, telefon, radyo, daha sonra televizyon, bilgisayar, cep telefonu, internet, ikisinin birleşimi akıllı telefonlar. Çeşitli çeşitli iletişim araçları geçmişten günümüze evrilerek gelmiştir. Kitle iletişim araçları, basın, gazete, dergi ve kitap gibi yazılı ve basılı iletişim araçlarına basın denir. Basın yayın özgür olmalı arkadaşlar. Kimsenin baskısı altında olmamalı. Tabii burada kişisel haklara önem vererek basın yapılması şartıyla. Medya, televizyon, radyo ve internet gibi görsel ve işitsel iletişim araçlarına medya denir. Kitle iletişim araçları ise gazete. İnsanlara haber ve bilgileri görsel olarak sunan en yaygın yazılı kitle iletişim aracıdır. Tabi bugünlerde hepsi sanal olduğu için artık, yani çoğu sanal olduğu için artık somut bir şekilde gazete alan sayısı gitgide azalmıştır. Dergi haftalık ya da aylık olarak yayınlanan bilim, kültür, sanat ile ilgili yazılı kitle iletişim aracıdır. National Geographic gibi, işte Kafa Dergisi gibi, Atlas Dergisi gibi, tarih dergileri gibi. Televizyon artık hepimiz biliyoruz. Bilgi ve haberlerin bize ulaştırılmasını sağlayan en yaygın kullanılan kitle iletişim aracıdır. Çünkü herkesin evine internetin veya akıllı telefonun, bilgisayarın girmesi mümkün değildir şu anda. Çünkü girmeyen, yani çok bunlarla iletişim halinde, etkileşim halinde olmayan insan çoktur ama televizyon hemen hemen her evde vardır. Radyo, sesli iletişim aracı olan radyo, yayıncılığın televizyondan önce yayıncılığa televizyondan önce başlamıştır arkadaşlar. Ülkemizde ilk radyo yayıncılığı 1927 yılında başlamıştır. Cep telefonu özellikle son yıllarda teknolojinin ilerlemesiyle birlikte en çok tercih edilen kitle iletişim araçlarından biri olmuştur.
Bilgisayar, PC. Bilgisayarların üretilen bilgiyi saklama, paylaşma istekleriyle günümüzde hızla yayılmaktadır. Hatta yayılmıştır bile. Akıllı telefonlar. İletişim özgürlüğü. Anayasamızda basın hürriyeti, özel hayatın gizliliği ve konut dokunulmazlığı ile ilgili maddelere yer verilmiştir. Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti. Özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme hürriyeti. İnsanlar doğuştan özgürdür. Özgürlüğün korunması devletin görevidir. Yasalarla korunması. Özgürlüğün kısıtlandığı durumlar vardır arkadaşlar. Bunlar savaş hali, OHAL, sıkı yönetim, kamu sağlığını tehdit eden durumlar. Şimdiki bu korona salgını gibi. Kendi kendimizi koruyoruz, kendimizi izole ediyoruz dışarı hayatla. Bu şekilde. Bir de tezkip diye bir tanımı yapacağım. Basın yayınının hakkımızda gerçek dışı bir yayın yaptığını düşünün. Bu yayını yaptığı zaman durumu mahkemeye taşırsınız ve mahkeme yoluyla da düzeltilmesine tezkip denir. Toplumun, özellikle de gençlerin ve çocukların televizyon yayınlarının olası zararlı etkilerinden korunması için RTÜK Radyo Üst Televizyon Kurulu birkaç önlem almıştır. Bu da akıllı işaretler ve anlamları. İşte genel izleyici, 7 yaş üzeri, şiddet, korku gibi. Bunlara uymamız gerekir. Teşekkür ediyorum. Haftaya yeni derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.